Oh. Tamam.
Ver bana.
İyi.
Kolay.
Oğlum ne oluyor ya? Allah.
Abi
Küçük. Aa, göbeğinde zıplayabilirim. Çok iyi. Play. Ama ben bu kreşten kaçmak istiyorum. Annemizle babamız bizi buraya koydu. Gel kaçalım kardeşim.
Öğretmen.
Kardeşim çok kötü bir öğretmen. Habire yatıp uyuyor.
Sevmiyorum. Ercan abi derslerimiz ayrı ama beni dövüyor biliyor musun derste? Ben aslında sınıf birincisiydim diğer öğretmenlerin hepsinde. Ve öğretmenler o öğretmenlerin kafayı yediğini söyleyip bana ondan ayrı dersler veriyor o öğretmen.
Bak beni buraya bıraktı da gitti bak.
O öğretmenin dersleri
Ama ben şuradan geçmem lazım.
Sen çok iyisin ama öğretmenin sana durduk yere kızıyor diyor. Doğru
Tamam. Doğrudur. Aa! Nereye gidiyoruz oğlum? Burası çok değişik.
Düştüm. Ama iyi ki kazığa düşüyordum biliyor musun yanlışlıkla? Az kalsın.
Bura nere? Bura şeymiş. Çok da bilmiyorum ki, daha küçüğüm ben. Aa! Allah. Hayır! Hayır gelme, hayır gelme, hayır gelme. Sen çok pis öğretmen. Seni Allah belanı versin pis öğretmen. Yürü git. Abicim gelmen lazım. Senin de kaçman lazım bu okuldan. Allah kahretmesin, biz nasıl kaçacağız? He, burada bir şey var değil mi? Bastım.
Abi korkuyorum. Gitmesem mi? Zarar vermeyecek değil mi bana? Zaten her gün derslerde bana zarar veriyor biliyor musun?
Nasıl lan?
Evet. Sana söylemedi mi?
Yo.
Diğer öğretmenlerin sınıf birincisi olmama rağmen
Aa! Ya of, kürek diyor. Kürek var. Kürek, kaz şurayı kaz. Arkadaşlar görürsünüz yani benim suçum yok. Annemle babam burayı yazdırmış da beni. Ben buradan kaçmam lazım.
Allah. Haydi Allah bismillah. Haydi Allah bismillah. Haydi Allah bismillah. Haydi. Buradan ne yapacağız ki? Ha, buradaymış, tamam. Aa, bura neresi, nasıl bir şey? Allah, kırık bunlar. Bu sağlam mı bakayım? Allah, bu da kırıkmış. Değilmiş lan. Bu sağlammış, tamam. Oğlum bu çok korkunç. Ben daha çok küçüğüm. Bura nere lan? Oha, çok kötü buralar. Dikenler mikenler var. Bura nere? Aa! Top geliyor. Kaç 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 kaç, tekrar gelmeden. Aa, geliyor.
Ercan, Hira.
Efendim.
5 dakikanız son, tamam mı?
Hı hı.
Hira senin de anneciğim. Son 5 dakikanın sonu yatıyor. Bugün erken yatıyoruz. Duydunuz mu? Yarın işimiz var.
Ne işi?
Gezmeye gideceğiz. Hadi.
Ben babamla gidecektim en son.
Akşam zaten anneciğim. Sen git babanla gene çalış. Tamam mı?
Hı hı.
Babana yazık yardım et oğlum. Hiranur. Hiranur sen neden beni duymuyorsun annem?
Ya tamam duydum.
Cezandan büyüsün. Ece tepki ver. Ama tepki vermeyince ben seni duydum nereden anlayayım prensesim? Değil mi? 5 dakika sonra bırakıyorsunuz. Benim söylememe gerek kalmadan.
Neyse şöyle şey yapalım.
Ben gelmiyorum.
Şuradaki boya kalemini alalım. Çık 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 çık.
Ben kazı yapıyorum.
Tuğba.
Ah, dur.
Ernem sen neredesin?
Bir şey olmaz teyzem gelsin.
Ben kürekle kazı yerindeyim. Alo.
Ben buradayım.
Neredesin? Ben kürekli kazı yerindeydim. Şimdi de lavlı yerdeyim. Çikolata. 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 Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Açıldı. Kaçmam. Ay, gel lan buraya, soktum. Aysa. Gel gel. Gel bam bam. Allah, ben daha küçüğüm lan, bazuka kullanmasını bilmiyorum. Ama bana babam öğretmişti. Ben Allah, ben seçilmiş çocuğum. Allah'ın kodumun ayısı seni. Ben ayıcıklardan nefret ederim ha, bunu bil. Allah, ne oldu?
Aa, kafamda patladı. Allah belasını versin böyle ayın. Oh. Ya bok kokuyor buralar. Buralar bok kokuyor. Aa, kafama düştü. La oğlum burada acaba anneannemin bok var mıdır? Her bok vardır. Burayı... Aa, neredeymiş bakayım? Arkadaşlar tam milk diyor ama ben aa biberonmuş. Dur bakalım. Tamam da içtik mi yani şimdi? Yo, içtik, çok hızlı oldum ben. Keşke arkadaşlarımın yanında da içseydim. Çok karizmatik olurdum. Yani yapacak bir şey yok. Ne diyorsun? Arkadaşlar Adem'le de video gelebilir Roblox. Bu Roblox açıl açıl aç. Roblox ama Allah belanızı vermesin. Oğlum ben küçükmüş gibi konuşuyorum da küçük falan değilim ben. Vay, ben tam bir 12 yaşındayım. Ondan dolayı sorgulamayın beni. Videolar için böyle oluyor. Yoksa alakası yok. Ben böyle bir insan değilim. Videolar için böyle yapıyorum. Yoksa benim sesim bu. Benim böyle hatırlayın. Çok güzel oyun yemin ediyorum. Allah belanızı vermesin. Vermesin ama bak. Allah belanızı vermesin. Siz çok karizma ve çok iyi bir insanlar olduğunuz için sizin Allah belanızı vermesin. Tamam, Allah size uzun ömür versin. İnşallah. Amin. İnşallah. Linç gelmez inşallah. Bana sövmezsiniz. Yanlışlıkla ağzımdan çıktı ama cümleyi çevirmeye çalıştım. İnşallah güzel olmuş. Dur şimdi buradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan ve Bolt. Ya oğlum hızım gitti. Allah belasını versin böyle ok. Bir de kreşteyiz. Ayıptır söylemesi, ben 5'i bitirdim, 6'ya geçeceğim. Oğlum direkt atladım, ben de bir şey anlamadım ki. Lazer mi var harbi mi? Hareket etmiyorlar. Bak, o zaman bok yaramaz ki. Oğlum eğlencesi kaçtı. Kaz yazacağım. Çıkabiliyorum. Oğlum mal mı ya?
Birinci vana tamamdır. İkinci vana nerede? Ne alaka oğlum? Bunlar sönmüyor ki. Üstünden atlayacağım şundan. Ha tamam, öldüğümde gitmiyormuş. Ne yapmam gerektiğini.
Lan ben kreşteyim, bana lazer atıyor. Gelebilir miyim? Gelebilir miyim artık?
Yes sir arkadaşlar, yes sir. Şurayı da açarsak.
Hadi 5 dakika doldu ama siz beni mi kandırıyorsunuz? Ha?
Tamamen 5 dakikada olmadı ki.
6. dakikaya geçmişiz. Hadi.
Ben şimdi görüyorum ki.
Tamam, ne oldu?
Sonra
Abi balon var. Balon istiyor. Al bana o balonu.
Arkadaşlar bütün vanaları kapattım şimdi.
Ercan abi kanalın orada balon vardı.
Efendim.
Ama balonu alamadım.
Bakayım ses düzeyi ne? Tamam.
<laughs> Balonu bana vermedi.
Ses düzeyi iyi. Ses düzeyi iyi olduğuna göre arkadaşlar, yani benim nasıl desem 70 aboneden sonra bir şeyler değişti bende. Roblox isteği uyandı. Roblox deseniz VPN. Ona da para ödüyorum. Şaka şaka ödemiyorum ama hileli indirdim VPN'i. Onun videosu geldiğini istiyorsunuz. İnşallah benim hesap banlanmaz ama. Durun oğlum şuna bas. Allah be. He tamam. Allah. Allah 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 Allah. Dur bakalım. Şöyle koyduk. Şunu şunu al. Ben neredeyim? He tamam. Aynı yerdeymiş. Arkadaşlar yine bok çukurunun içinde. Arkadaşlar yine bok. Arka. Oha oğlum ben nerede? Ha tamam, bu sefer düzgün doğdum. Az önce nerede doğdum çok iyi gördünüz.
Ercan abi.
Oğlum
Cık. Cacık.
cacık mı?
Biberondan süt verdiler Ercan abi. Ercan ben niye sandım, ben biberondan süt içtim. Enerji içeceği değil. Biberon, süt, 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 süt. Libero. Libero.
Aa, hayır, Allah belamı vermez. Bu hayat çok acımasız.
Hoppa. Ay, ay. Süt, süt.
Ama onlar o şey bana gelmedi ki.
Sütlü kanka. Sütlü.
Ama
Kankuşu. Kankuşu benim. Benim kankam. Hoppa. Benim kankam. Kankam kankam kankam. Kankam kankam kankam. Kankam kankam kankam. Kanko ko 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 ko. Kanko ko ko.
3 tane koymuşsunuz da. Neyse hadi bir şey olmaz deyip
Kan kan.
geçiyoruz.
Kanka yolu. Oradan sana geliyorlar inşallah. A a a. O benim. O kanka benim.
Hayır, ben onu da götürmek istiyorum belki.
Kuru kuru kuru. Koşup
Oha öğretmenim abarttınız siz diyeceğim.
Nita, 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 Nita.
Oha. Hoca, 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 Allah belanızı versin hoca.
Pika, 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 pika.
Allah belanızı versin. Hocam öl. Ama evet ben bunu almak istiyordum zaten. Başından beri. Ben buna binerken de alacağım. Arkadaşlar bugünlük videom sanırım bu kadar, bakın. Evet. Girelim şuraya. Evet. Yeah. Arkadaşlar elimde bunu götüre götüre gidiyoruz.
Bacak şeyime kadar.
Bunu da alabilir miydik? Çok güzel servis otomatik gidiyor oğlum. Bıraktım. Oğlum nereye gidiyor? Bir saniye o şey. Oh be, oh be. Tamam şunu alıp şuraya koyacağım. Vegas süt. Şuraya koydum, tamam artık benimdir. Bakalım dönüşebiliyor muyum? Bu ne alaka ki? Oo gel lan buraya. Ayıp. Goril ne alaka oğlum be? Rengarenk gel şimdi. Pira yardımına geliyorum.
Can abi biliyor musun, tam düşüyordum. Erhan abi acayip bir mucize oldu. Bak hani şu koşmalı duvarlı yer var ya. Oradan tam düşüyordum.
Evet arkadaşlar, bu hayat bana fazla.
Duvardan şöyle şöyle. Erhan abi bak şöyle yapa yapa çıktım.
Arkadaşlar bu hayat tamam.
Erhan abi. Bak tam düşüyordum, zıplaya zıplaya çıktım. Çift zıpladım.
Tamam dur. Arkadaşlar bu hayat bana fazla gelmeye başladı. Aa, ölmedim. Mal oradan atlasak da ölmezmişiz. Bir geri zekalıyız. Gökkuşağından yol mu olur ben böyle. Evet. Bunu alıyoruz.
Ah, kalbim. Hu, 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 yu, kayu, tu, çıra, çıra.
Evet arkadaşlar, bugün ilk videomuz bu kadardı. Suratımı göremedim bir saniye.
Ben bitirmedim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, hoşçakalın, bizimle kalın. Şu elimdekini de bırakıyorum. O benim hatıram arkadaşlar. Onu görün. Oyunlarda gördüğünüz zaman ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Böyle elinizle alacaksınız. Bunu kaçırıp götüreceksiniz. Yoksa olmaz aga. Şunu alıyorum. Şöyle şunu bırak. Şöyle pompalı atacaktım.
Çu, çu, çu.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hoşçakalın, hoşçakalın. Like atın.